Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bir hafta boyunca deniyorum serisine devam ediyoruz. Bu videoda bir hafta boyunca bu Dabur marka Amla yağını deneyeceğiz. Bunun gerçi herkes videolarını çekmişti, ben biraz geç kaldım. Şimdi bu videoyu büyük ihtimal saçını kestirip pişman olanlar izliyordur. Çünkü ben de saçlarımı uzatmak istiyorum. Şöyle şimdi bu Türkiye'de AmlaYağı olarak maalesef bir tek bu Dabur markasının AmlaYağı var. Bunda şöyle arkası Arapça yazılar. Yani üstünde Türkçe hiçbir şey yok. Bu tarafında İngilizce, bu tarafında Arapça mı? Büyük ihtimal Arapçadır. Yazılar var. Bunu nereden aldım? Bunu internetten aldım. Kargo ile beraber bana toplam 55 yok. 55 bunun kendi fiyatı yok. Evet, kargo ile beraber 65'e denk geldi bana. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun incelemesini yapalım. Bunu şöyle çıkardığımız zaman açıkçası benim pek hoşuma gitmedi. Çünkü mesela hani bunun ambalajı sanki çöpten almışlar da doldurmuşlar gibi. Mesela bu üstü hep böyle çiziklerle dolu. İçinde bu kadar ürün var. Yani şuraya kadar. Tam doldurmamışlar. Yani baktığınız zaman çok kaliteli durmuyor açıkçası ambalaj kısmı. Şimdi daha sonra bunun kapağını ben açarken bayağı zorlandım. Şöyle çevirerek açılıyor. Onu da göstereyim dedim. Acaba hani böyle kaldırmalı mı açılıyor ama çevirerekmiş. Yani kapağı falan çok böyle ucuz duruyor. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Şimdi bunun kokusundan biraz bahsedeyim. Çünkü izlediğim videolarda hani böyle ağır kokusu var falan diyenler çoğunluktaydı. Ama kokusu rahatsız etmiyor. Yani ağır bir kokusu, yani hafif değil ama rahatsız etmiyor yani. Kötü kokmuyor. Şöyle bunun içeriğinden bahsedeyim. Yine içeriklerimi <laughs> yazdım şöyle deftere. Yani kağıda oradan bakıp şey yapıyorum. Çünkü hiçbir şey atlamak istemiyorum. Şundan bahsedeyim. Amla, öncelikle bu AmlaYağı nereden geliyor bunun adı? Amla Hindistan'da yetişen bir meyve. O meyvenin yağı. Yani genellikle Hindistan'da yetişiyor. Şimdi bunun konuşamadım. Şöyle bir uyarı yapayım. Eğer saçınız böyle sarıysa ya da açık tenli, sarıya yakın bir saçınız varsa bunu pek tavsiye etmiyorlar. Çünkü saçın rengini koyulduğu veya yeşillendiğini söylüyorlar. Hani geneli öyle söylüyor. O konuda da uyarı yapayım. Benim saçım koyu tenli olduğu için, koyu tenli <laughs> diyorum, koyu renk olduğu için problem olmayacaktır. Ayrıca zaten kutunun üstünde de yazıyor. Hani güçlü, uzun ve güçlü, uzun. Bir saniye bakayım hemen.
Evet, koyu, düz ve uzun saçlar diye belirtmişler. Yani o yüzden saçınız koyu renkliyse bence kullanmayın. Daha sonra bunun içeriğinden bahsedeceğim. Tabii ki Türkçe yazmıyor, İngilizceden çevirdim. Mineral yağı varmış, palmiye yağı, kanola yağı, amla meyve özü var. Ondan sonra yani aslında adı amla yağı ama amladan <laughs> başka her şeyi koymuşlar içeriğine. Sentetik koku var. Yani birkaç tane koku koymuşlar. Antiparazit, narenciye kabuğu yağı bileşeni, kumarin, karanfil yağı, esans yağı. Daha sonra bir de narenciyelerde bulunan bir kimyasal da var. İçeriği bu yani. Çok iyi olmasa da, çünkü mesela mineral yağı petrol esanslı bir yağ. Hani çoğu kozmetik markası kullanıyor ama karşı olanlar da var kullananlar kadar. Kanola yağı saç uzatmaya yarayan bir yağmış bu arada, onu da belirteyim. Şimdi daha sonra bu ne işe yarıyor? Yani bunu genelde saçları uzatmak, gürleştirmek isteyenler kullanıyor. Dökülmeyi önlediği de söyleniyor. Gene saça böyle her yağda olduğu gibi parlaklık, ışıltı verdiği söyleniyor. Böyle şeyler. Şimdi bunları bir hafta boyunca deneyip test edeceğiz. Onun dışında söyleyeceğim şey, bir hafta dediğim bir gün arayla denemeyi düşünüyorum. Ama gene hani görürsünüz videoda zaten. Çünkü çekeceğim, hani çektiğim, kullandığım günleri yazacağım zaten, söyleyeceğim. Bugün ayın 27'si, 27 Ekim. Bugün başlıyoruz kullanmaya. Bu arada bunu direkt saçıma sürmeyeceğim. Bunu mikrodalgada da diyorlar ama ben bilmiyorum. Ben benmari usulü eriteceğim. Yani bu biraz böyle hani ılık, biraz daha sıvılaştırıp kullanmak gerekiyormuş. Bunu kaba koyacağım. Altına da bir tabak daha koyacağım. Oraya da sıcak su koyacağım. O şekilde birazcık daha sıvı kıvama getirip kullanacağım, ılık. Daha sonra söylemek istediğim başka bir şey kalmadı. Kaldı. Bunun içinde bu arada bir de vitamin olarak A ve C, özellikle C vitamini varmış. Aynı zamanda da antioksidanlar içeriyormuş. Onu da söylemeden geçmiyor. Bunu saçı komple böyle uçlarına kadar hani sürmeyi öneriyorlar. Ben saç diplerimi uygulayacağım gene ve şu saç uçlarıma uygulayacağım. Yani o şekilde uygulamayı düşünüyorum. En az 1 saat bekletmeniz gerekiyor. Ben tam 1 saat bekleteceğim. Çok fazla da hani bekletmek istemiyorum. Çünkü bir hafta boyunca kullanacağım. Fazla yağ da saçı yakar. Hani her şeyin fazlası zarardır. Onun için şimdi ben bir üstüme eski böyle bir kazak giyeceğim. Bir de bunu benmari usulü hazırlayıp geliyorum. Evet, geldim. Şimdi bu arada bayağı böyle hani 200 mililitre ama mesela kaba şöyle şu kadar koyduğum halde zaten yarısı gitti yani şöyle.
Göstereyim onu da. Çok gideceğini düşünmüyorum o yüzden. Gerçekten de daha sıvı oldu bu ılınınca. Benmari usulü erittim dediğim gibi. Onun dışında tabii ki de şimdi eskiden pembe saçlıyken bayağı kolaydı. Yani saç diplerimden uzayıp uzamadığını görebiliyorduk. Şimdi bunu o yüzden metreyle ölçmeyi deneyeceğim. Şöyle bir tarak bakınıyorum. Evet. Şöyle bir tarayayım öncelikle. Bu arada şu an temiz saç uyguluyorum. Onu da belirteyim. Bu arada dediğim gibi hani az çok biliyorsunuzdur. Kullandığım ekstra ürünler var. Hani gerçekten bu yağın hani işe yarayıp yaramadığını uzama konusunda görmek için bunu kullandığım bir hafta boyunca o ekstra ürünleri kullanmayacağım. Sadece bu yağı kullanacağım. Şampuan dışındaki onun zaten uzamaya hani etkisi yok. Ahım şahım bir etkisi yok. O yüzden yani saç uzamaya yönelik bir şampuan kullanmıyorum şu anda. O yüzden sorun olacağını düşünmüyorum. Yani bayağı gerçekçi bir video olacak. Şimdi ölçelim bunu. Şöyle aynaya bakıyorum bu arada. Şöyle saç dibine koyalım. Gördüğünüz gibi şöyle saç dibine koyuyorum. Şimdi bunu tek başıma ölçeceğim için biraz tabii zor. Tam göremiyorum ama. Hemen hemen şöyle bir şey. Kaç çıktı? 51 çıktı. Gerçi bu videoya başlamadan önce bir ölçebiliyor muyum diye denemiştim. O zaman da 50 çıkmıştı. Şöyle göstereyim. 51 çıktı. Şimdi bakalım bir hafta sonunda kaç çıkacak. İnşallah güzel uzatır. Çünkü artık saçım uzasın istiyorum. Biraz daha fazla uzasın istiyorum. Uzun saç <laughs> kullanmak istiyorum. Yani uzun saç dediğim belime kadar, böyle buralara kadar falan değil. Zaten uzun zamandır böyle kullanıyorum. Şimdi uygulamaya başlayayım. Nasıl uygulayacağım? Onu da dipleri nasıl uyguladığımı da göstereyim. Şöyle ay dökülmesin. Şöyle ne yapacağım? Böyle şu şekilde böyle masaj yapa yapa uygulayacağım. Aynı zamanda masaj da çok önemli. Zaten kutunun İngilizce kısmını okudum ben. Yazıyordu hani masaj yaparak uygulanması gerektiği yazıyordu. Dediğim gibi kan akışını hızlandırıyor. Çünkü bunu dün çektiğim videoda da anlatmıştım. O videoyu da şuralara bir yerlere koyarım. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Ya da açıklama kısmına linkini de bırakabilirim. Bu şekilde böyle kan akışını hızlandıran hareketlerle uygulamaya başlıyorum şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu uyguladım. Bu arada gerçekten fazla koymuşum kaba. Bunu geri dökeceğim büyük ihtimalle kabına. Çünkü bu çok çabuk yayılıyor. Hani mesela saçıma koyduğum zaman direkt bayağı zaten her yerine yayılıyor. Kolay yayılan bir yağ. Şu an kötü <laughs> gözüküyor farkındayım ama full yağlı, uçlarına kadar boydan boya uyguladım zaten, belli oluyor. Şimdi bunu şöyle bir tokayla tutturacağım. Topuz yaparak. Evet, bu şekilde topuz yaptım. Şimdi bu saçımda yaklaşık yani en az 1 saat bekleyecek. Bir saatten fazla, yani 1,5 saatte geçmemeye çalışacağım. Çünkü dediğim gibi bir hafta boyunca uygulayacağım. Şimdi daha sonra bu duşta yıkayacağım normal ve ekstradan bir ürün kullanmayacağım. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki uygulayışta görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün 29 Ekim Cumartesi. Gene bu amla yağını uygulayacağız. Gene ben bunu böyle benmari usulü erittim. Gördüğünüz gibi böyle daha böyle akışkan su gibi oldu. Şimdi bunu gene aynı yöntemle saç diplerime ve uçlarına uygulayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu gene saçıma uyguladım. Baya böyle <laughs> kel gibi gözüküyorum şu anda yağdan dolayı. Yapıştı saçlar. Bunu yaparken demiş miydim ilk uygulamada hatırlamıyorum ama üstünüze eski bir şey giyin. Hani böyle lekelenmesinden korkmadığınız bir şey. Çünkü sonuçta yağ bu, leke bırakabilir. Onun için önlem amaçlı. Gene bugün de uyguladım. Gene birden hani en az bir saat bekleteceğim. Daha sonraki uygulamamızda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi bugün kaçıydı? 30 Ekim. Evet, 30 Ekim Pazar. Bu sefer bir gün boşluk bırakmadım. Ertesi günü gene uyguluyorum. Şöyle gene bunu erittim benmari usulü. Bir de şunu söyleyeyim çünkü büyük ihtimal unuturum bunu söylemeyi gene. Dünkü uygulayışımda söylemeyi unuttum. Biliyorsunuz hani şuralarıma falan da uyguluyordum. Daha sonra videodan sonra bu alnımı falan sildim. Çünkü biliyorsunuz hani buralarda da tüylenme olabiliyor. Bu hani bu alın bölgesinde. Bu yağ gene onlara hani etki eder. Buradaki küçük tüyleri de uzatır diye ne olur ne olmaz sildim. Onu da söyleyeyim. Yani size buraları hani uygularsınız çok alına yakın mutlaka silin. Çünkü yağ bu akıyor hani böyle. Şimdi hemen hızlıca uyguluyorum gene.
Evet, şimdi gene böyle bütün saçımı uyguladım ama şu an tokam içeride olduğu için videoyu kapattıktan sonra ancak toplayabileceğim. Gene aynı böyle 1-2 saat bekleteceğim. Şöyle her yerini gördüğünüz gibi gene masajla özellikle uyguladım. Daha sonra şu alın bölgesini de sileceğim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki uygulayışımızda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün 31 Ekim Pazartesi. Bu sefer saçlarım bayağı böyle kabardı çünkü okuldan geldim. Yani saat 5 oldu, anca çekebiliyorum. Hafta içi olduğu zaman maalesef böyle problem oluyor. Eve geç geldiğim için. Bütün gün saçımı bugün de bağlamıştım. At kuyruğu yapmıştım ve çok kabardı yani bayağı. Yağmur da yağdı. Konuşamadım yağdığı için. Şimdi bunu gene hızlı bir şekilde uygulayalım. Bir de bunu uygularken çok dikkat edin. Çünkü mesela dün o kadar dikkat ettim ama hem yatağıma hem koltuğun kenarına, pijamama, yere falan bayağı böyle bulaşmış ben fark etmeden. Kötü bir durum tabii ki de. O yüzden dikkatli olun. Şimdi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, burada <laughs> ayaklarım uyuştu yani uygularken bayağı zorlandım bu sefer. Yorgun olduğum için bir de üstüne o da var. Şimdi yine böyle uyguladım. Kel gibi <laughs> gözüküyorum. O yüzden bugünkü de tamam. Şimdi yarın tekrar uygulayacağız. Yarın görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün 1 Kasım Salı. Şimdi gene uygulama yapacağız. Bu ortam biraz karanlık olabilir çünkü saat 5'i geçiyor. Okuldan anca gelebildim. Zaten makyajımı dahi çıkaramadım. Direkt videoya geçiyorum. Gene bunu uygulayacağım çabuk çabuk. Saçlarım şimdi <laughs> nefes alacak çünkü bütün gün sabahtan beri okulda canım çıktı yani resmen. O yüzden anca çekebiliyorum dediğim gibi. Gene bunu diplerini uygulayacağım. Bu arada videonun sonunda da zaten bu amla yağının içine ne kadar kaldığını göstereceğim. Çünkü çabuk biten bir yağ. Hiç bereketli değilmiş yani, onu anladım. Şimdi lafı uzatmadan geçiyorum uygulamaya. Evet arkadaşlar, şimdi bunu gene saçıma uyguladım. Bu arada yani gerçekten <laughs> çok kötü her yerim yani çok böyle bulaşabilen bir yağ. Yani şu bileklerime kadar, hani şuraya kadar yağ olmuş durumda. O yüzden siz hani yapacaksınız banyoda, lavaboda falan yapın. Evet arkadaşlar, bugün 2 Kasım Çarşamba. Son uygulamamızı büyük ihtimal son bu. Bir hafta oldu çünkü yapıyoruz. Şimdi gene bunu böyle benmari usulü erittim. Hemen saç diplerime uyguluyorum.
Evet arkadaşlar, bunu da gene böyle saçıma iyice yedirerek uyguladım. Gene üstüme bu video boyunca üstümden çıkarmadığım eski bir kazağımı giydim. Sivitimi işte. Şimdi bunu saçımdan yıkayacağım. Sonra saçımı ölçmeden önce gene fön çekeceğim saçıma. O şekilde ölçüp bakalım kaç santim uzamış, onu da göreceğiz hep beraber. En son şeyi de göstereceğim. Kutuda ne kadar kaldı bu kadar uygulama sonunda. Onu da göstereceğim tabii ki. Şimdi bu kadar. Saçımı yıkadıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi dün çekemedim videonun devamını. Evet arkadaşlar, şimdi dün uygulamıştım. Yıkadım ama çekemedim. Vakitte geç olduğu için. Şimdi anca çekebiliyorum ertesi günü. Şimdi toplamda ne kadar uyguladık yazdım, hemen bakayım. 27 Ekim Perşembe, 29 Ekim Cumartesi, 30 Ekim Pazar, 31 Ekim Pazartesi, 1 Kasım Salı ve 2 Kasım Çarşamba uyguladık. Bugün de 3 Kasım Perşembe. Şimdi şöyle saçlarımı göstereyim. Boyunu şöyle. Yani bilmiyorum, uzadı gibi de uzamadı gibi de tam emin değilim. Şimdi toplamda 6 kez uygulama yapmışım. Ve DaburAmla yağımızda şöyle şu kadar kalmış, göstereyim. Yani dibinde kalmış. Şimdi yani bu kadar. Şöyle yağla ilgili şunları söyleyebilirim. Bu arada ölçeceğim. Metrem yanında. Şöyle çok bulaşan bir yağ. O yüzden yapacaksınız mutlaka hani banyoda falan yapın. Ve çok çok yayılıyor. Kokusu falan beni rahatsız etmedi. Zaten videonun başında demiştim hani kullanılabilir. Yani bu kalanını da böyle çeşitli yağlarla veya maskelerle birleştirip kullanmayı düşünüyorum. Hani onları da çekmemi isterseniz hemen aşağıya yorum kısmına yorum bırakabilirsiniz. Şimdi ölçelim. 51'di ölçtüğümüzde. Şimdi bakalım kaç çıkacak. Şimdi şöyle azıcık boyumu yükselteyim. Bu arada saçlarım böyle önüne bakmayın, siyaha boyamıştım. Aktı yıkaya yıkaya, çünkü bir hafta boyunca yıka, hani yağlı yıka yağlı. İyice aktı saçlarım. Şimdi zaten saçlarım düz benim. Şöyle. 54 çıktı arkadaşlar. Kaç santim uzamış? 3 santim uzamış bir haftada. 51'den 54'e çıkmış.
Yani bu kadar uzayacağını <laughs> beklemiyordum açıkçası. Bir daha mı ölçsem diyeceğim de yok, düzgün ölçtüm. Yani işe yarıyormuş ya. Saçı uzatıyormuş. Denendi, onaylandı. Kullanabilirsiniz. Yani böyle diyeceğim daha fazla bir şey yok. Gene böyle bir hafta deniyorum serisinde denememi istediğiniz cilt bakım ürünleri de olur mesela sivilceler için. Hemen aşağıya yorum kısmına yorum bırakabilirsiniz. Sizler için deneyip çekerim. Bu kadar. Videoyu beğendiyseniz gene aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yani kanalımda saçla ilgili birçok video var. Saç uzatma ile ilgili özellikle. Bu videoyu hani izliyorsanız saç uzatma, dökülme falan filan sorununuz <laughs> var demektir maalesef. O yüzden onların linkini de şöyle şuralara bir yere koyarım. Oraya tıklayıp izleyebilirsiniz. Veya da açıklama kısmına da link bırakabilirim. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmına Instagram adresimi de yazacağım. Şimdilik bu kadar dediğim gibi. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.